Merhaba dostlarım. Bu videoda görmüş olduğunuz köpek dostumuz rüya görebildiğini bize gösteriyor. Rüya görebilen canlılar duygusal canlılardır ve anı biriktirebilen canlılardır. Bir videoda bir dostumuz köpeklerin anlık yaşadığını ve geçmişi hatırlamadıklarını söylerler. Bu yanlış bir bilgidir. Köpekler geçmişi hatırlıyor ama geçmişle birlikte yaşamıyor. Bunun arasında çok farklı bir çizgi vardır. Örnekle bunu anlatacak olursak eğer ki, köpek dostumuza siz bir etki yaptınız. Bunun sonucunda ısırıldınız ve ısırıldığınız andan itibaren köpek için bu etkinin sonuçlanmış olduğu ve kapatılmış bir dosya gibi düşünün. Geçmişe dönük yaşamazlar. Yani bu köpek yarın sizi gördüğünde "Aa, ben bunu ısırmıştım, hadi gideyim bir daha ısırayım" demez. Biz insanlar gibi kin tutma huyları yoktur. Yani anlık yaşama olayı bundan ibaret. Köpekler geçmişle yaşamazlar ve her zaman yeni etkileşimler, yeni keşfedeceği şeylerle hayatlarının döngülerini sürdürürler. Anlık yaşıyor deriz biz köpeklere. Ama lakin geçmişi unutuyor demek kesinlikle yanlıştır. Anı biriktirebilen her canlı hem duygu yüklüdür hem de geçmişi hatırlayan canlılardır. Doğru telaffuzlar, köpek dostlarımızı doğru yorumlamak çok önemlidir. Hoşçakalın.